Arkadaşlar, önceki seride yapmıştım. Çok beğeni aldı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yeniden Schoolboy Runaway serisine devam ediyoruz. Ve bu seride de nasıl bir şey yapacağız biliyor musunuz? Bu seride de bu anneyi delirteceğiz ve evden kaçmaya çalışacağız.
Let's go!
Lütfen bunu gerçek hayatta denemeyin. Neyse arkadaşlar. Yine bir reklamlar geliyor. Hemen interneti kapatalım arkadaşlar. Geliyoruz. Migros hemen reklamlar arkadaşlar. Sponsor olsun. Ücretli tanıtım gibi bir şey oldu. Şimdi ses geliyor mu arkadaşlar? Evet, geliyormuş. Şimdi
I can't do what I don't like. I want to live freely.
bu bu çocuğumuz hiç evi beğenmiyor. Hiç eşya kullanmadan geçmeye çalışacağız.
I'm coming.
I'm coming. Şimdi gidiyor. Arkadaşlar, en sonunda delirteceğiz onu.
Come on, come on. Well, uh, come on.
Bak, ilk olarak şunu çağırdık. Sonra şuraya saklanıyoruz arkadaşlar. Eğer tuvaleti gelirse de babanın şey yapacağız. Ee, perdeye saklanacağız.
Well,
Ben zaten oraya puslarım. bir, iki, üç. Dur bir dakika. bir, iki, üç. Tamam. Tamam.
Oh, and there is another miss.
wait a minute.
Tamam. Şimdi saklandık buraya. Delirteceğiz en sonunda şunu. Şu anne bize eziyet ettiriyor, gidiyor. Beni arkadaşlarımla çıkartmazsan cezası bu anne. Hayır hayır. Söz raskalını. Bir şey dedi ama. Gel şimdi. Tamam.
Ah, so close.
Olsun, close ne demek? Kapalı olduğunu biliyorum ama.
Oh, I'm gonna lose it.
Aha. Kızdı. Kızdı anne. Anne koşarak geliyor. Böyle yapın arkadaşlar. En sonunda delirecek.
Why? Terrible.
Terrible dedi.
Who was that?
And oh what was that dedi.
Terrible.
Şimdi geliyoruz. Anneyi delirteriz. Hiç eşya kullanmadan kolay bir modu var onun. Çıktık. Kami kızdırmaya başladı lan.
Coming.
Çok kızıyor, çok kızıyor. Git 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 git. Şimdi geliyoruz. Hadi come on, come on, go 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 go. Öyle diyor ya baba. Ya öf.
Go water the Christmas tree.
Christmas tree. Neyse biz burada bekleyelim. Siz de o sırada abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ah, how much longer?
Şurayı bir kapatalım da fark etmez. Oo, kar detayına ve e, herhalde bizim e, şuursuz anne baba patlatıyor. Patlatmaz da o kadar eğlenceler yok. Neden? Yine de öyle diyorum. Aha. Anne ellerimi yıkıyor.
Run away again!
Oh. Ya tuvalete gidecek zamanı mı buldum baba ya?
I'll go to the toilet.
Tuvalete gidecek zamanı buldu ya. Neyse olsun. Oha! Yok artık. Puslamayı gördünüz mü? Pusluyor.
Stop right there! Gotcha!
Ya baba ya. Pusluyor.
Come on!
Allah'ım.
Run three laps around the house.
Tuvalet yaparken görüyoruz ya.
So you'll think the next time.
I hate running.
Allah'ım ya. Tuvalet yaptınız gördünüz mü arkadaşlar ya? Dikkatli bakarsanız görürsünüz arkadaşlar.
Come on, come on, faster!
Hani kendi kendine bak ha.
If you don't understand the good way, it will be the bad way.
Bak. Tuvalet yapmaz yine. Soru. Tuvalet yapabilir, hazırlıklı tutun kendinizi. Yapabilir diyorum. Yapar demiyorum. Oh çok şükür.
Last lap!
Lap lap. Bak şuradan duvara işediği belli bak. Püh şuursuz baba. Gider. Lan ya. Gidiyor orada. Tuvalete giriyor. Tuvaletini yapıyor.
Look at you, lazy bones.
Bize de kötü laflar söylüyor. Tamam ya, nasıl bu aile? Neyse daha iki canımız var. İki can sonra goodbye.
Good job.
Good job! Now go study quickly!
Tamam. Migros reklamlarına hoş geldiniz. Migros'tan söyle. Ezbere biliyoruz her seferinde çıktığı için arkadaşlar. Ondan dolayı özür dilerim. İnterneti kapattığımız halde şu Migros şeyleri geliyor. Geliyoruz. Tuvalet yapacak. İnşallah yine kaldığı yerden devam. Ah, tamam tamam. Kızdığı yer. Anladınız mı arkadaşlar? Hani şey kaldığı yerden devam derken böyle kızması, kızma stili.
Enough!
Oradan biz bakarız çıktığına falan. Daha şimdi ilkte çıkmıyor. Aa, üçte falan çıkacak ama bize bak.
Come on! Well, well!
Bir, iki, üç. Başla. İyi zamanda çıktık. Çok hızlı. Açıyor mu?
No words! Even the doorbell isn't mocking me.
Arkadaşlar çok kötü bir şey söyledi.
Come on, come on, come on, go, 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 go!
Küfür etmiş olabilir. Dıt dedi. Dıt you falan dedi ondan. Bir, iki, üç, başla. Artık en sonunda çok kızıyor, çok kızıyor.
Oh! How much longer?
Baba da ne oluyor diyor. Ailene terbiye ver.
Who's that brave out there?
Böyle böyle terbiye kazanacaksınız. Anca böyle. Havlıyorlar öyle. Onlar arkadan hav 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 hav. Edit mi yapıyorlar bunlar ya? Resmen edit yapıyorlar. Hav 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 hav. Al. Ay. Anne yüzüm.
Take the broom and go sweep the snow.
Tokat attı. Neyse buraları temizleyelim hemen. Schoolboy runaway. Baba da çok eğlenceli. Eğlenceli zannediyor. Go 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 go.
What a lazy bones.
Oyunun terliğine gireceğim şimdi. Görev veriyorlar. Böyle görev mi olur? Ödevini yap, kitap oku dese bu kadar zor olur yani.
Well, at least you can do something. Now get to your books.
Bunlar bile daha kolay. Bu oyunu oynayın mutlaka. Ben oynadım bir kere ama çekmedim. Bir kere çekeriz ama çok korkulu onu söyleyeyim önceden. Çok hızlı olalım. Delirdi çünkü. Çık artık, çık.
Oops! Someone wrote. I should check.
Ah, show you. Hala gitmiyor ya.
Uh-huh.
Mumlik. Aa, herhalde böyle. bir iki üç başla. İnşallah baba gelmez. Ra, tuvaletine.
Sit up.
Baba bile kızmaya başladı. Ay çok özür dilerim arkadaşlar.
Oh, stop!
Stop right.
Gotcha!
Çok özür dilerim.
Wasn't I told you?
Ya üf. Yapmaya çalışacağız bunu. Geçeceğim arkadaş. Çok hızlı yapacağım bunu. Hızlı hızlı devam edeceğiz sonra.
I can't do what I don't like. I want to live freely. I'm coming.
Çok iyi bir taktik buldum. Yakalanmamak için kapının oraya saklanabiliriz. Burada yavaş geliyor şimdi. Normal abi bu. Normal. Orada bir duralım. Böyle yapın arkadaşlar bunları. Hiç yakalanmadan yaparsanız daha iyi olur dedim.
Are there kids fooling around?
Zil sonra onunla oynuyormuş güya. Kim yapıyorsa artık. Biz yapıyoruz da haberleri yok. Gidiyor komşuların evladına laf, laf sokuyor. Abi git şey yapma yani.
Why are you so sloppy?
Bakma zile ikide bir çalıyorsun. Çalamadım pardon.
What?
Ay, çalmış mıydım? Çaldıysam özür dilerim ben.
Take the broom in your teeth and off you go. I don't want to see a single snowflake left.
Demedi I'm coming demedi. O yüzden buraları atlayabilirsiniz arkadaşlar. Buralar biraz sıkıntılı çünkü.
What a lazy bones.
Çık artık çık. Nasıl yapıyorsunuz artık? Kartopu oynuyorsunuz. Kartopu mu oynuyorsunuz? Kaka mı yapıyorsunuz? Yani. Ne yapıyorsunuz artık?
Come on, get it together. Time is ticking.
Go getter.
Remember, if you mess up again, it will be very, very bad for you.
Bitti değil mi? Ayağının terliğine gireceğim en sonunda. Ama bu oyunda tanıtımlıymış. Bak Joker'e bak. Aa. Ele bak ele. Yağlı yağlı. Ses gitmiş olabilir yalnız. Tamam ses gitmemiş. Ona denedim de. Tık tık ses geliyor.
I'm coming.
Hadi. Hadi gidelim. Hadi git git. Aa, hadi gece anca gidersin. Hadi hadi hadi. Bu, bir an önce videoyu bitirmem lazım sizin için arkadaşlar. Kaç dakika olmuş ama ona bakamıyorum. Şimdi arkadaşlar kapı kapatmamızı bekleyeceğiz.
Like no one here.
Ne yapıyor? Kapat. Allah Allah. Oy korktum. Terrible.
Terrible!
I'm coming out now.
Biraz daha hızlanmaya başladı farkındayız. Burada üç deneme sonra tokat yiyip kemer yiyip yani
Who's that brave out
Why are you
kemer yiyip gidiyoruz.
there?
messing around with the puck?
It.
Christmas tree tam.
What a, the Christmas tree.
Işık sulacak. O arada da siz abone olduysanız olun ha. Abone olmadıysanız lütfen olun. Olduysanız cansınız. Olmadıysanız da abone olun. Beni mutlu edersiniz. Ve takip etmeyi unutmayın. Her gün video çekiyorum sizin için arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım dedim.
Come on, come on, keep your head up.
Bir şey yok değil mi? İngilizce olduğu için arkadaşlar özür dilerim, böyle mecburen. Ya of!
Something's pressing.
Tuvalete gidiyor.
I'll go to the toilet.
Tuvalete gidiyor ya.
I'll go check if studying or not.
Ya hayır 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 hayır. Beni kontrol ediyor. Beni kontrol ediyor. Sürekli zile basın o şeyi açana kadar.
Oh, baby. <laughs>
Oh baby diyor tuvalette ya.
Oh, you scoundrel! Where did you go?
Tell me where you hiding.
Bir şey yok değil mi arkadaşlar?
I'll go check the phone.
Get up! Help me find our son! That cockroach is hiding.
Stop! Gotcha!
Ah be.
Come on!
Tuvalet yapmamız.
Run three laps around the house. If you don't understand the good way, it will be the bad way.
I hate running.
Aynen Traffic. Çok korkuyor çocuk. Korkak çocuk. Yine duvara işmiş.
Come on, come on, faster!
Hadi hadi. Gidelim arkadaşlar.
Look at you, lazy bone.
Lies bonus diyor bize. Kemiksiz mi demek istiyor artık anlayamadım. Galiba kemiksiz demek istiyor. Sensin kemiksiz baba. Ha kemiksiz.
Last lap!
Tatlı. Şuursuz. Nerede görsem şuursuz dedim bu insana.
If you don't understand the good way, it will be the bad way.
Burada tuvaletini yapıyor galiba. Yok. Tuvalet yap. Tuvaletini bazen yapıyor bildiğiniz gibi. Bazı videolarımda çıkmadı ama tuvalete gidince kusmuyorlar. Aferin baba, ilk defa bu kadar şey oldun yani. Duvara işemek vardı.
Good job! Now go study quickly!
Sana good job be. Bravo gerçekten. Bir kere de sana başarı veriyorum gerçekten. Bir kere de duvara işemedin. Gerçekten. Bravo gerçekten. Çok ne nasıl yapayım?
Wait a minute!
Kızmaya başladı, kızmaya bak. Anne kızmaya başladı. Annesi ayrı dert, babası ayrı dert ya. Ayrı dert ya. O kadar kötüler ki dilim dönmedi en sonunda. Hadi anne ya. Git şuradan. Ya tamam tamam. Çıkıyormuş bir anda. Kızmaya başladı. Yakalamasın artık. Yakalarsa işimiz bitti. Bir kere daha yakalıyor ya. Sonuncusu.
Where are you going again?
I show you. Ha, ben iki kere söylediler ya, yanlış anladım.
I'll go check if he's studying or not.
Aha. Hayır.
This is the third time already.
Ya hayır ya. Yine de bir deneyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyorum. Videoya devam edeceğim sonrasında. Bu bir denemeydi arkadaşlar. Sonrasında görüşürüz. Bir sonraki videoda daha iyi olacağım arkadaşlar.
Oh my, it's New
Bay bay. Yine aynı taktikte güle güle.